Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen başarılı oyuncusu Can Yaman İtalyan aşkı ile e, tatile çıkmıştı. Teknede e, sevgilisiyle romantik pozlar veren karizmatik oyuncu arkadaşlarıyla da birlikte pozlar verdiler. İşte çiftin e, keyifli olduğu anları gözlemlendi arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.